Emekli bir bayanın evindeyiz. Kendisi üç dört tane
Bak şimdi.
şort, uzun don mu, pantolon mu ne giydin altına?
Tövbe estağfurullah.
Ev buz gibi, benim üstümde battaniyeler var. Kendisi ev kaloriferli olduğu halde kombiyi yakmamış. Sobasını yaktı.
Daha kombi zamanı gelmedi.
Sobayı yaktın üç dakika, kendi bacaklarını ısıttın.
Yeter, ayaklarımı ısıttım.
Ben, ben ısınamadım.
Ben yeter. Emekli o kadar ısınır.
Ya ne demek emekli o kadar ısınır? Ya ben buz tutuyorum bu evde. Beni diyorsun ki gel benden kal, gel benden kal.
Hey bana ne? Paramı mı vereceğiz? Vereceksen paranı açayım.
Vereyim kaç para? Bu gece kaç paraya yakarsın?
Ha?
Kombiyi bu akşam kaça yakarsın?
Ben kombi yakmıyorum.
Neyi yakacaksın?
Bir şey yok, daha yakmıyorum. Daha yakacağım.
Bunu mu yakacağız şimdi?
Daha ay başına kadar yakmam.
E, sobayı yak vereyim yüz lira.
Yüz lira.
He.
Ver bana bir milyon.
Bir milyon mu? Bin lira.
He. He.
Bin liraya mı yakacağım bunu?
Yüz lira nedir?
<laughs> Ne, ne demek yüz lira? Koskoca Türk.
Yüz lirayı çocuklar almıyor eline.
Yahu kardeşim kalorifer yanmıyor. Soba getirdim dedin sana. üç dakika yandı.
E yeter.
E, kendi bacaklarını ısıttın, sana döndürdün onu. Benim bu taraf buz. Buz. Buz tuttum ben. Nasıl misafir ağırlamak ya?
Benim misafirim değil.
E ne olacak bu kışı nasıl geçeceksin? Daha on yedi derecede bu.
Kışın geleceğim senin evine.
E orada burada göçebe.
Sen orada ısınır. Orada ısınırım.
İyi, maaşını da bana verirsin artık. Maaşını.
He maaş vereceğim. Aha.